Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi sizlere yine kolay bir e, model göstereceğim. Kırmızı bir rengim var elimde. Bununla tığım beş numara, üç milimetrelik bir tığ. Çok kolay, basit bir model. E, şallarda, hırkalarda, yeleklerde, fularlarda yapıp uygulayabileceğiniz güzel bir model. Umarım beğenirsiniz sizler de. Belki de bilmiş biliyorsunuzdur. Ee, şimdi zincir çekerek başlıyorum. Şöyle modeli göstermek için belli bir miktar zincir çekeceğim. Sayı vermiyorum burada. Neye uygulayacaksanız ona göre e, zincir çekmeniz lazım. Böyle dikdörtgen bir şal olabilir. Boyunluk olabilir, atkı olabilir, yelek olabilir. Evet, şu kadar yeterli sanırım. Birkaç tane daha çekelim. Siz ne yapıyorsanız ona göre zincir çekmeniz lazım bu modelde. Farklı ipler de kullanabilirsiniz tabii ki. Şal ipleri var, çok güzel. Şimdi zincirimizi çektik. Tığımızı bir kez doluyoruz. Pardon, bir kez dolamıyoruz. Ee, ilk sıraya şey yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. <laughs> Şöyle her bir zincire batarak önce bir sıra sık iğne yapıyorum. Aslında zincirin üstüne de kurulabilir ama sık iğnenin üzerine daha düzgün duracaktır. Evet, bir sıra komple sık iğne yaparak devam edelim. Şu şekilde sık iğne yaparak zincir sonuna kadar gelelim. Evet, zincir sonuna kadar sık iğne ile geldik. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek geriye dönüyorum. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, tekrar tığımı doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane daha trabzan, ikili trabzan. Tığımı bir kez doladım. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü sık iğneye batıyorum. Bir tane ikili trabzan. iki zincir, tığımızı doladık. Aynı sık iğneye bir tane daha ikili trabzan.
Tığ doladım. bir, iki, üç sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane ikili trabzan. bir, iki zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan daha. Şu şekilde. Yalnız rengim bu kadar cırlak değil. Çok güzel bir renk ama kamerada biraz rengi açık gösteriyor şu anda. Evet, tekrar tığı doladık. Burada zincir yok. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir böyle ters ve düz V şeklinde gidiyor. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan daha, tığ doladık. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha. Tığımızı doladık. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. Bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan. Bu şekilde düz ve ters ve düz ve ters ve şeklinde ilerliyor şu anda. Tığ doladım. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı trabzana bir kez daha batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Bir trabzan, iki zincir çekip aynı sık iğneye bir trabzan daha yapıyorum. Burada tığımı dolayıp üçüncüye batıyorum. iki zincir, tekrar. bir, iki, üç. iki zincir, bir trabzan. bir, iki, üç. Üçüncüye battık. Bir trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan. Şimdi şurada bir tane sık iğnemiz kaldı. Burada tığ dolayıp bir tane buraya trabzan yapıyorum. bir, iki, pardon, bir zincir, bir zincirle dönüyoruz, arkasını çeviriyoruz. Evet, bir zincirle arkaya çevirdik. Hemen bu sondaki trabzanın üzerine bir sık iğne, bir sonraki trabzana tekrar bir sık iğne. Şimdi boşluğa, iki zincir çektiğimiz boşluğa bir, iki, iki tane sık iğne yapıyoruz. Sonra yanındaki trabzanın üstüne bir sık iğne, tekrar boşluğa geçiyoruz. bir, iki. Boşluklara iki tane, boşluğun yanındaki şu araya ters V gibi görünen yerin tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Buradan direkt diğer boşluğa geçiyoruz. bir, iki. Buraya bir tane, boşluğa bir, iki. Tekrar, yani düz V'lerin şu birleşim noktasında iki yuva var gibi görünüyor ama bir tanesine batıyoruz burada. Bir tane sık iğne yapıyoruz, sonra boşluğa geçiyoruz. Bir tane buraya, boşluklara iki tane. Bu şekilde sık iğne yaparak yine diğer uca devam ediyoruz. Her boşluğa iki tane, bu geçiş yerlerine de bir tane sık iğne olacak. Evet, sona geldim sayılır şimdi. Boşluğa iki tane yaptık. Şimdi şu sonda boşluğumuz var. İki tane de buraya yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek geriye dönelim. Evet, döndük. dört tane zincir çekerek şimdi sıradaki sık iğneden başlıyorum. bir, iki, üç diyorum. Üçüncüye batıyorum. Yine bir tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Bir doladım. bir, iki, üç diyorum. Üçüncüye bir tane ikili trabzan, iki zincir. Tekrar bir tane ikili trabzan. Yani alt sırada yaptığımızı tekrar ediyoruz aslında şu anda. Tığ doladık. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz. iki zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha. Doladık. bir, iki, üç. Üçüncüye battık. Bir trabzan. iki zincir, tekrar. Tığımızı doladık. bir, iki, üç. Yani bir, iki, üç diye saydığımda alttaki bu düz V'nin tam ortasına gelecek arkadaşlar. Şöyle iki zincir, bir trabzan daha. bir, iki, üç. iki zincir, tekrar bir trabzan daha.
Evet. Rengimi tam veremiyorum. Modeli tam gösteremiyorum sanki. Şöyle. Bunun tam tersi de var. Yani ters V'lerin üstüne düz V, düz V'lerin üstüne ters V'ye gideni de var. Bu da aynı şekilde giden. E, farklı versiyonları var. Onları da yapmaya çalışacağım. Bunun üçgen şal modeli de var. Bu modelin. bir, iki, üç. Üçgeni de yaparız bir gün sanıyorum. Bir onu ayarlamam lazım. Evet, tığ doluyorum. Aynı şekilde alt sırada nasıl yaptıysam bir, iki, üç saydım. Bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç. Çok kolay, çok basit. Böyle hemencecik örüp bitirebileceğiniz bir model olacak. Bunu da yine e, farklı renk geçişleri yapabilirsiniz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. bir, iki, üç. iki zincir, tekrar bir, iki, üç. iki zincir ve tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, sona geldik. Birleştirdim. iki zincir, aynı yere tekrar bir trabzan, aynı dokuyla bitiriyorum. Ya da tek trabzanla da bitirebiliriz. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum. <clears throat> Bir zincir hemen döndürdüm. Boşluğun içine batıyorum şimdi. bir, iki, iki tane trabzan. Tam şu iki trabzanın birleştiği noktaya batıyorum. bir, boşluğa bir, iki. Yine iki tane trabzanın birleştiği noktaya bir, bir, iki, tekrar birleştiği noktaya battık ve boşluğa. İki tane boşluğa, boşluğa dediğim, e, iki zincir. Şimdi burası da boşluk ama iki zincir çektiğimiz boşluktan bahsediyorum. Boşluk diye iki tane yapıyoruz. Sonra bu iki trabzanın birleştiği noktaya bir tane yapıyoruz. İki zincir çektiğimiz boşluğa girerek iki tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyoruz.
Her sırada aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bu modelde birçok şey yapılabilir arkadaşlar. Sondaki boşluğa geliyorum. Buraya da iki tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrar geri dönüyoruz. Şimdi şöyle hesaplayayım yine. bir, iki, üç dediğimizde buradaki V'nin ortasına geliyoruz. iki zincir, tekrar bir trabzan. Doladık. bir, iki, üç. Bakın alttaki V'nin üzerindeyim şu anda. Bir trabzan, pardon. iki zincir, tekrar bir trabzan. Bunu araya sık iğne yaparak yaptım. Araya sık iğne yapmadan da yapabilirsiniz sadece. O versiyonlarını da ayrı videoda yaparız inşallah bir gün. iki zincir, bir, iki, üç atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Evet, bir de güzel gösterebilsem, bu renkleri niye gösteremedim anlamadım yani. Halbuki çok güzel şu anda. Evet, bu araya sık iğne yapmadan da aynı şeyi uygulayabiliyoruz. Bunun işte dediğim gibi üçgenini yapabiliyoruz. Birçok modelini yapabiliyoruz. Aynı modeli aynı şekilde örerek. Bir doladım. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. iki zincir, tekrar doladık. bir, iki, üç. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan da. Trabzanları hep aynı noktaya batıyorum. Burada zincir yok. bir, iki, üç saydık. Üçüncüye yine aynı şekilde. bir, iki, üç.
iki zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, iki zincir, bir tane trabzan. bir, iki, üç, iki zincir, bir tane trabzan. Evet. Şimdi bir zincir çekip şurada yanına bir trabzan yapmayacağım. Böyle döneceğim. Şimdi şöyle denk geldi. Bakın şurası güzel denk geldi. Bu kenar. Bu kenarı da aynı şekilde denk getirmekte fayda var. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum boşluğun içine bir, iki. Şimdi bir sonraki sırada şuradan göstereyim. Alta bir V yaptık. Burada V yapmayıp e, tek trabzanımızı yaptıktan sonra zincir çekip dönebiliriz. O zaman şuradaki gibi aynı olur. <clears throat> Ya da böyle de yapabilirsiniz tabii ki. Boşluğa batıyorum. iki trabzan. Birleşme noktasına bir sık iğne. iki trabzan dedim pardon. iki sık iğne diyecektim. Aynı şekilde boşluklara iki sık iğne, birleşim noktasına bir sık iğne. Bir sıra daha sık iğne gidiyoruz. Şimdi şöyle iki sıra daha yapıp size biraz daha büyük şeklini göstereceğim. Bu şekilde, yani aynı şekilde örüyoruz. Bütün sıralar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu kenarda bir sıkıntı oldu. Oraya dikkat edelim yalnız. Şurada bitişte dediğim gibi V yapmadan bir kez batıp dönmemiz lazım. Şurada bir sıkıntı oldu. Orayı da şuradaki gibi ayarlarsak her V'nin üstünde bir V var. Zincirle dönmüşüz. Yani orada da V'den sonra, şu V'den sonra daha düz bir şekilde bitirebiliriz. Aynı şekilde ayarlayabiliriz orayı. Şimdi ben şöyle iki sıra daha yapayım. Evet, bir sıra daha geldim bu tarafa. Şimdi şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Aşağıyı kale almayın. Şimdi şuradaki gibi, şu kenardaki gibi yapalım. Şöyle V ile bitirdiysek eğer burayı, bir tane zincir çekelim. Alttakine batalım. Şöyle ikili trabzanla çıkalım. Şimdi burada verev gibi göründü ama öyle durmayacak baştan itibaren bu şekilde yaparsak. Şöyle şurada yaptım, şurada bozmuşum. Bunu yaptık.
Bir zincir dönüyoruz. Boşluğun içine bir sık iğne, hemen trabzanına da bir sık iğne, sonra V boşluğunun, yani iki zincir çektiğimiz boşluğa geldim. İki sık iğne. Burası aynı devam edecek. Boşluklara iki tane, geçişlere bir tane şeklinde sık iğne ile gideceğiz. Şimdi bakın şurada boşluk oluştu. Dönüşte de burayı aynı şu şeye uyduracağız. Şuraya uyduracağız. Şimdi şurayı kaylanmayın. Şurada bir çıkış yaptım. Orada e, bozuldu. Burayı da şu taraf gibi yapmaya çalışacağım. Şimdi bir gidip geliyorum bu tarafa, tekrar göstereyim orayı. Evet, bir sıra gittim geldim. Şimdi şurayı tekrar gösteriyorum. Son şu düz V'yi yaptığımızda bir tane zincir çekelim. Tığımızı bir kez dolayalım. Sondaki sık iğnenin üzerine batalım. Bakın aynı boşluğu burada da oluşturmuş olduk. Şurada boşluk oluşturmadım ben, direkt battım buraya. Şuradaki boşluğu orada da oluşturmuş olduk. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Boşluğun içine iki tane yapıyoruz. Sonra V'nin içine giriyoruz. iki tane yapıyoruz. Birleştirme noktasına bir sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz sonra sık iğneye. Sonraki sıralarda da burası da aynı buradaki gibi olacak. Evet, bu şekilde çok güzel kaşkol olur bununla. Bu iple daha doğrusu. Ne ipi tam ne modeli e, şu an kamerada net gösteremiyorum. İp bu renk değil kesinlikle arkadaşlar. Daha çok güzel bir kırmızı. Ama bu renkle herhalde bir daha bir şey göstermemem gerekiyor. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay, çok basit. Böyle bir gecede kaşkol örülebilir yani bununla. Daha güzellerinde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.